Çok tatlı bir bölümdeyiz. Mükemmel bir lezzet durağındayız. Efendim yılların ustası Ahmet ustamızın misafiriyiz. Alanında gerçekten çok iyi. Bu yüzden buradayız. Efendim Ahmet ustamızı, Ahmet ustamızın sanatını ki tatlı yapmak bir sanat, Ahmet ustamızın lezzetlerini sizle buluşturmak istedik. Evet, bu tarafımda da çok genç, çok güler yüzlü, çok sevimli bir ustamız var. Furkan ustamız. Efendim şimdi bir tarafta özel tatlı yapacağız. Özel tatlı deniyor. Aslında özel kare baklava.
Evet.
Ben çok seviyorum onu. Diğer tarafımızda da hemen başladı bile. Ahmet ustamız fıstık sarma yapacak.
Evet.
Şimdi Gaziantep'in coğrafi işareti almış yeşil altını fıstığı Antep'ten geldi.
Evet, Antep'ten.
Ne de olsa ustamız Antepli. Şimdi ustalarımız hamurları geleneksel yöntemlerle e, açıyorlar ancak yetişmiyor. Özellikle bu saydığım özel günlerde yetişmiyor ve artık teknolojinin nimetlerinden ustalarımız da faydalanıyor. Valla çok enteresan bir makina, işinizi kolaylaştırmış ve gösterelim Ahmet Ustam.
Hı hı. Şöyle,
İncecik bir hamur.
evet, incecik bir hamur açıyor.
İnce olması önemli.
Tabii tabii bunu e, makinemiz açıyor. E, çok ince bir şekilde bize e, sunuyor.
Evet.
Biz de bundan tabii ki genelde elimizden e, şöyle göstereyim ben size. Genelde elle açıyoruz ama kalabalık yoğun günlerimizde, Ramazan gibi günlerimizde makinede de ciddi anlamda destek alıyoruz.
Vallahi kesinlikle alın, süper bir makine, hayatınızı kolaylaştırın.
Evet.
Hatta böyle efendim geleneksel yöntemlerle ustalarımızın elleriyle açtığı hamurdan çok daha ince bir hamur elde ediliyor. Evet, şimdi efendim ustalarımız hızlı bir şekilde başladılar tatlıları yapmaya. Şimdi fıstık sarma yapıyoruz. Bakın ustalığa bakın.
Evet.
Yemek yapmak, tatlı yapmak bir sanat. Ustalarımız sanatçı. Bunlar sanat eseri. Bakın görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Şimdi fıstık sarmada ağırlıklı olarak Antep fıstığı var.
Evet.
Yani hamuru böyle bir kat.
Evet, tek katı.
Evet, mükemmel görüntüler, mükemmel lezzetler.
Şöyle fıstığımızı,
Bakın şu fıstığı serpmesi bile ustalığını gösteriyor. Yani bu Antep fıstığının kokusu inanılmaz güzel Ahmet Ustam. Görüntüsü çok güzel, yemyeşil. Şimdi bu fıstığımız neden kalın, bu fıstığımız neden ince?
burası üst kısma geldiği için hamuru yırtmaması adına yapıyoruz bunu.
Evet.
Bu dip kısmında da insanların dişine dokunsun, damağına dokunsun diye daha iri bir fıstık yapıyoruz.
Hmm. Bak çok enteresan. Onun bile bir püf noktası var.
Püf noktası var tabii ki. Yani burada hamurun üzerinde kullanıyoruz.
Oo.
Hem üzerindeki yeşilliği sağlıyor hem de yırtım görüntüyü sağlıyor.
Ha, görüntüyü sağlıyor.
Burada iri iri fıstık damağa hitap ediyor.
Damağa hitap ediyor. Oo, çok enteresan.
Evet.
Efendim özel tatlı, özel kare baklava, minik minik lokmalık. Burada da Furkan ustamız sanatını konuşturuyor. Ustalığını konuşturuyor. Furkan ustam nasılsın?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Ne yapıyoruz şimdi? Özelliği ne?
Özel kesim yapıyoruz.
Evet.
Küçük lokmalık ama kendisi büyük bir lezzet sunan tatlılarımızı yapıyoruz.
Kendisi küçük, lezzeti büyük.
Lezzeti büyük.
Yani Furkan Ustam ne ara onları böyle kestinde, ne ara bu şekli aldı bu tepsi. Ustam ne yapıyorsun?
Şu anda yaptığımız tatlının yağsını veriyoruz. Ve fırın.
Evet, ne yağ bu?
Bu sade yağ.
Sade yağ, tamam.
Baklavalık sade yağını veriyoruz.
Of, yağımız bol, fıstığımız bol, sevgimiz bol, ustalığımız bol.
Evet. Evet. Hepsini, hepsi biz severek yapıyorum.
Seviyor musun işini?
Ben on yaşında başladım ve severek yapıyorum.
Yaş kaç?
Yaş otuz.
Yaş ot- Aa, daha küçük gösteriyorsun.
Evet.
Hiç öyle otuz yaşında göstermişsin. yirmi yılını vermiş bak. Şöyle bir göster ama şöyle kameraya bir göster, izleyenler göster. Eminim benim gibi herkes çok seviyor bu tatlıların yapılışını izlemeye. Furkan Ustam ellerine sağlık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şu anda pişirmeye gidiyoruz.
Efendim fırına yolluyoruz. Emre Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl pratikler, nasıl pratikler? Yaş kaç?
yirmi dört.
Kaç? Sen gençsin. Aynı gibi duruyorsunuz.
Yok, yirmi dört yaşındayım.
<laughs> Kaç yılını verdin mesleğe?
on beş yıldır bu mesleğin içindeyim.
Evet. Seviyor musun işini?
Seviyorum.
Şimdi özel kesim baklavamız artık hazır mı? Ahmet Ustam alalım mı?
Hazır, ben alıyorum.
Geliyor mu?
Şöyle geldi.
Gelmekte olan. Can dayanmaz.
Şöyle.
Vallahi tablo gibi.
Bir bakalım.
Kartpostal gibi, tablo gibi dediğim kadar var.
Evet.
Şimdi
Şimdi şerbetini veriyorum.
hoplayacak mı?
Hoplayacak.
Dans edecek mi?
Dans edecek.
Tamam, ben bayılıyorum o görüntüye.
Başladık.
Of of, bakın, of of, hopluyor valla. Hopluyor, dans ediyor. Benim en sevdiğim görüntü.
Evet.
Bravo, budur. Tatlı bu işte. Gaziantep tatlısı bu.
Şöyle altına bakıyoruz.
Kralı var, tatlının kralı var.
Bakın nasıl pişmiş altını gördünüz mü?
Ay çok güzel. Bu en güzel an değil mi?
En güzel anı bu işte.
Fırından çıkacak, pişmiş bir şey, şerbetini vereceksin ve o dans edecek, kabaracak anında.
Şerbetini yiyecek. Da, kesinlikle. Şimdi showroom'a gidiyoruz.
Showroom'a buyurun.
Orada hep beraber bir tadına bakacağız.
Orada neler var neler, neler var neler, buyurun.
Neler var? Hadi.
Evet, görüntü çok güzel, sunum çok güzel. Vallahi ellerimize sağlık. Ben de sevgimi kattım bol bol. Şimdi özel kesim baklava ve fıstık sarmamız.
Özel, evet. Fıstık sarma. Tabii bunu beraber yaptık sizinle.
Beraber yaptık vallahi.
Beraber yaptık.
Ben de ben de enerjimi kattım.
Sizin de emeğiniz vardı.
Benim çok emeğim yok sizin gibi ama ben de sevgimi kattım, enerjimi kattım.
<laughs>
Sizin yanınızda durdum.
Ama işte yandan durarak sevginizi ifade etmek, sevginizi katmak bize de enerji oluyor ya.
Ne güzel.
Burada onun devamı geldi. Ee, bu e, güzelim e, görüntü ortaya çıktı ve görüntüsü kadar lezzet de çok kaliteli ve çok güzel.
İyi.
Siz bunu gördünüz.
Kesinlikle. Şimdi Ahmet Ustam tatlıların çok güzel.
Ee, buradan başlayalım. Mesela bu kuru baklava.
Sunum çok güzel.
Tamam mı? Evet. Kuru baklava az şerbetli, bol fıstıklı, e, kuru baklava.
Şahane.
Bildiğimiz baklava ama az şerbetli, bol fıstıklı.
Hı hı.
Buraya geçince özel beraber yaptık. Fıstık özel.
Evet.
Burada fıstık sarması yine beraber yaptık.
Bunda bol bol fıstık var.
Evet. <laughs> Şurada bunlardan ziyade biz buna m, padişah diyoruz.
O da güzel.
Evet, içinde ufak bir kıym, e, kaymak vardır bunun içerisinde.
Hı hı.
Padişah dediğimiz tatlı. Burada herkesin bildiği havuç dilimi. Şey.
Şimdi bu da çok güzel. Midye.
Evet.
Ben çok seviyorum bunu.
Midye içi kaymaklı, fıstıklı midye tatlımız.
Görüntüsü şahane.
Yine yanında, evet, yine yanında şöbiyet var.
Sanat eseri bunlar. Şöbiyet var.
Bildiğimiz şöbiyet. İçi kaymaklı, bol fıstıklı. Bir yanında klasik fıstıklı baklavamız var. Bu tarafa geçince burma kadayıf. Mesela şu e, fıstığı kadayıfa sarıyoruz.
Evet.
Burma kadayıf yapıyoruz. Yanında düz presli kadayıf diyoruz biz ona. Presli kadayıf.
Evet.
Bu tarafa dönünce burada soğuk baklava var.
Efendim buradan bu mükemmel tatlılar eşliğinde, bu lezzet şöleni eşliğinde hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz Ahmet Ustamızla birlikte.